Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şöyle kurdeladan yapılan çok güzel bir fiyonk göstereceğim. Bakın bu şekilde cetvelle ölçeceğim ve e, saten kurdele kullanacağımız güzel bir fiyonk arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Arkası da böyle. Şöyle güzel bir fiyonk göstermeye çalışacağım sizlere. Şimdi bunun için öncelikle arkadaşlar kanalıma abone değilseniz lütfen abone, e, abone olun ve videolarımı beğen, beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Şöyle kırmızı, hemen bakalım kaç santim genişliğindeymiş bu. Bakın arkadaşlar, dört santim genişliğinde bir kurdelen var. dört santim genişliğinde ve uzunluğuna bakalım. Tabii ki ben bunu ayarladım öncesinde. Şöyle bakın, tam otuz santim uzunluğunda, bu şekilde otuz santim uzunluğunda bir kurdelen var. Şimdi bu kurdelayı şöyle şu şekilde bir getirin önce. Uçları böyle üst üste baksın. Daha sonra şu arka tarafını şöyle bu şekilde tutuyoruz. Çevirdim. Çevirdim. Şöyle tutuyorum arkadaşlar. Hemen bu arka tarafın genişliğini ölçeceğiz arkadaşlar. Şöyle tutuyorum bunu. Şu uzunluk sekiz santimetre kadar olacak. Hemen bakıyorum. Şöyle bakın, sıfırdan tuttum. Bakın sekiz santimetre uzunluğunda şöyle bu kısmın, şu kısmın uzunluğu sekiz santimetre arkadaşlar. Şimdi şöyle tutalım ve bakın şu kısmı artık çok fazla oynatmıyorum. Yalnızca şu alt tarafları bu şekilde elimle düzeltiyorum arkadaşlar.
Evet. Bakın bu şekilde yaptım. Şöyle tam hepsini ortaladık. İğne ipliğimiz var. Bakın iğne iplik. Şimdi bunu şöyle en dibinden başlıyorum. Bu şekilde dikiyorum. Arkadaşlar düz bir şekilde dikmeye özen gösterin. Bakın iki tarafı birbirine eşit durumda. Düz bir şekilde dikmeye özen gösterin. Evet. Şimdi bu ipi böyle çekiyorum. Şöyle elimle iyice sıkıştırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şu ipimi şöyle iki üç defa ortasından doladım. iki üç defa doladım. İyice ortayı sıkılaştırıyorum. Arkasına çeviriyorum. Şimdi arkasından şöyle iki üç defa düğüm atacağız ki açılmasın. Evet. Şimdi burayı kesiyorum. Makasım bu arada güzel kesmedi. Bu şekilde arkadaşlar bakın şöyle Şöyle bir tabanını, e, ilk aşamayı bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi ilk aşaması bu şekilde. Şimdi bu alt kısmını, şu üçgen kısmını arkadaşlar orayı yapalım. Şimdi bakın, düğümü böyle arka tarafına atmıştık. Bu taraf kurdelanın önü. Ön kısmından şöyle katlayacağız. Kurdelaların, şu alttaki kurdelaların ucuca gelmesine dikkat edin. Şöyle ucuca getiriyoruz ikisini de bu şekilde. Şöyle güzelce tutacağız. Böyle güzelce tuttuk. Şimdi makasımızla şöyle ucun, ucuna doğru keseceğiz arkadaşlar. Şöyle ikisinin ucunu birlikte, kurdelanın düzgün olmasına dikkat edelim ki alt taraf düzgünce kesilsin arkadaşlar. Şimdi ben onun için uğraşıyorum. Şöyle tuttum. Evet, bu şekilde keseceğiz. Evet. İşte böyle kestik. Bakın dip taraflarını da bu şekilde oluşturduk. Şimdi şöyle çakmakla şu kısımların uçlarını bu şekilde düzeltiyoruz arkadaşlar. Yakıyorum. Evet. Bakın böyle uçlarını da yaktım ki şu ipleri çıkmasın diye. Evet, şimdi orta kısım için şöyle şu ortasını yapmak için arkadaşlar hemen onun da kaç santim olduğuna bakalım. Şöyle dört santim bir parça kestim. Hemen yanlarını bu şekilde düzeltiyorum. Fazla iplerini.
Evet, şimdi bunu şöyle katlayalım. Ee, yine iğne ipliğiniz hazır olsun. Yine iğne ipliğiniz hazır olsun arkadaşlar. Bunu bu şekilde katlayacağız. İnce ince. üç defa da bunu katladım. Şimdi arkadaşlar şöyle ucundan dikiyorum bunu. Ön tarafa geçmeyecek. Şöyle içten içten, içten alarak ön taraftan iğnemizi ipliğimizi çıkarmayacağız. Bu şekilde dikelim. Şöyle güzelce diktim. Bakın ön taraftan hiçbir şekilde belli değil. Şimdi bunu bu şekilde bu kurdelamızın orta kısmına yerleştireceğiz arkadaşlar. Şöyle şöyle orta kısımdan bu şekilde güzelce sıkı bir şekilde geçirelim. Saralım daha doğrusu ve şöyle bakın zaten iğnemiz ipliğimiz arka tarafta. Hemen şuradan bu şekilde dikiyorum burayı. Arkadaşlar bunun arkasına zaten ya bir toka aparatı geçirirsiniz ya da şu yapışkanlı cırt cırt şeklinde olan yapışkanlar var. Onlardan alıp patiklerinizin üzerine de dikebilirsiniz bunu. Çok da şık olan bir, evet, şuradan şöyle hemen bir tane düğüm atalım. Evet arkadaşlar, fiyongumuz hazır. Şöyle elinizle son düzeltmeleri de yapın.
Şöyle çok güzel bir fiyonk oluyor arkadaşlar. Bakın fiyonklarımız hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir kez daha yakından göstereyim. Ölçülere uyulduğu zaman ve e, bunun ölçülerini hatta siz kendiniz kafanızdan da yapabilirsiniz. İster büyük bir fiyonk yaparsınız, isterseniz küçük bir fiyonk olur. Bakın bu böyle neredeyse avuç içimin büyüklüğünde bir fiyonk oldu bu ölçülerle arkadaşlar. Ee, umarım faydalı olmuştur. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.